قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا قال اولوكم مكارهين قاومين ileri gelen kibirliler dediler ki ey şuayb seni ve seninle beraber inananları

Doğrusu Allah bizi ondan kurtardıktan sonra tekrar sizin dininize dönersek Allah'a karşı yalan uydurmuş oluruz. Rabbimiz Allah dilemiş başka yoksa ona geri dönmemiz bizim için olacak şey değildir. Rabbimizin ilmi

en hayırlısısın. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ اتَّبَعْتُمْ شُعَيْبًا اِنَّكُمْ اِذَا لَخَاسِرُونَ Kavminden ileri gelen kafirler dediler ki, Eğer şuayba uyarsanız, o takdirde siz mutlaka ziyana uğrarsınız. فَاَخَذَتْهُمُ derken o şiddetli deprem onları yakalayıverdi de yurtlarında dizüstü dona kaldılar. <laughs> Şuayb'ı yalanlayanlar sanki yurtlarında hiç oturmamış gibiydiler. Asıl ziyana uğrayanlar. Şuayb'ı yalanlayanların kendileridir. فَتَوَلَّا عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ رِسَالَاتِ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ فَكَيْفَ قَوْمٍ Şuayb onlardan yüz çevirdi ve dedi ki, Ey kavmim! Ben size Rabbimin gönderdiği gerçekleri duyurdum ve size öğüt verdim. Artık kafir bir kavme nasıl acırım? وَمَا أَرْسَلْنَا فِي مِّنْ إِلَّا أَخَذْنَا أَهْلَهَا بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَضَّرَّعُونَ Biz hangi ülkeye bir peygamber gönderdiysek, ora halkını yalvarıp yakarsınlar diye mutlaka ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون kötülüğü değiştirip yerine iyilik getirdik. Nihayet çoğaldılar ve atalarımız da böyle sıkıntı ve sevinç yaşamışlardı dediler. Biz de onları kendileri farkına varmadan ansızın yakaladık. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ o ülkelerin halkı inansalar ve sakınsalardı, elbette onların üstüne gökten ve yerden nice bereket kapıları açardık. Fakat yalanladılar, biz de ettikleri yüzünden onları yakalayıverdik.

ya da o ülkelerin halkı kuşluk vakti eğlenirlerken, kendilerine azabımızın gelmeyeceğinden emin mi oldular? aminu makrallah, fe la khasirun. Allah'ın azabından emin mi oldular? Fakat ziyana uğrayan topluluktan başkası

eğer biz dileseydik onları da günahlarından dolayı musibetlere uğratırdık. Biz onların kalplerini mühürleriz de onlar gerçekleri işitmezler. تِلْكَ الْقُرَانَ İşte o ülkeler, onların haberlerinden bir kısmını sana anlatıyoruz. Andolsun ki peygamberleri onlara apaçık deliller getirmişlerdi. Fakat önceden yalanladıkları gerçeklere iman edecek değillerdi. İşte kafirlerin kalplerini Allah böyle mühürler. Onların çoğunda, sözünde durma diye bir şey bulamadık. Gerçek şu ki onların çoğunu yoldan çıkmış bulduk. Sonra onların ardından Musa'yı mucizelerimizle Firavun ve kavmine gönderdikte O mucizeleri inkar ettiler. Ama bak ki fesatçıların sonu ne oldu? <laughs> Musa dedi ki: Ey Firavun, ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Allah hakkında gerçekten başkasını söylememek benim üzerime borçtur. Size Rabbinizden açık bir delil getirdim. Artık İsrail oğullarını benimle bırak. <laughs> Firavun dedi ki, Eğer bir mucize getirdiysen ve gerçekten doğru söylüyorsan onu göster bakalım. Bunun üzerine Musa asasını yere attı. O hemen apaçık bir ejderha olu verdi. <laughs> Ve elini çıkardı. Birdenbire o da seyredenlere bembeyaz görünü verdi.. <laughs> Firavun'un kavminden ileri gelenler dediler ki Bu çok bilgili bir sihirbazdır. En min arzikum, Sizi yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Ne buyurursunuz? <laughs> dediler ki Onu da kardeşini de beklet. Şehirlere toplayıcılar yolla. <laughs> Bütün bilgili sihirbazları sana getirsinler. <laughs> Sihirbazlar Firavun'a geldi ve eğer üstün gelen biz olursak

sen mi atacaksın yoksa atanlar biz mi olalım dediler. Siz atın dedi. Onlar atınca insanların gözlerini büyülediler. Onları korkuttular ve büyük bir sihir gösterdiler.